Arkadaşlar ee, kaplama yapacağız. Tezgah kaplama. Şöyle bir malzememiz var. Ee, bunu internetten aldık. Şöyle şeffaf, şeffaf diyorum, parlak. Vallahi ne olduğunu da bilmiyorum. Kayınçom almış işte. Şöyle tezgahı şuna şununla kaplayacağız. Ee, ilk defa yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. İlk önce şöyle bir jiletle tezgahı komple şöyle her yerindeki pürüzü alıyorum. Yani mantıken öyle olması gerekiyor herhalde. Ondan sonra bakalım aşama aşama kesip kesip videoları şey yapacağım böyle, nedir o? Birleştirip sonra kaydedeceğim, bakalım tezgah nasıl olacak. Şöyle göstereyim. Aldığımız malzeme de bu. Artık neyse işte şu. Bakalım nasıl olacak. Videonun devamı gelecek.